Evet.
Hey Gary!
Oğlum niye mi geri çıkacaksınız lan? Gentleman.
What?
Gerek yok bunlara. Vatandaşlık numarası. Mehmet.
Hey!
Gerek yok oğlum. Oğlum bak.
Reklam kokan hareket bunlar Mike.
Lan şunu bak lan. Lütfen bak helal.
Etme, kamera çekiyor.
Çek lan. Çekiyor. Hey geri.
Hey Gary! Evet sayın seyirciler, YTT durağında çıkan kavgalar sonucu <laughs> 37 kişi, 2 kişi kavga etti, 37 kişi yaralandı.
Lan. Acıdı lan çocuk.
<laughs> YTT durağında çıkan kavgadan dolayı 2 kişi kavga etti, 37 kişi yaralandı, 5 kişi ölü.
Ya, dostum, evet. Oğlum telefon falan alalım lan bari.
<laughs> Gasp yapıyoruz hadi.
Bak nasıl ibne agaya çekiyor ibne.
<laughs>
Oğlum kopardın lan yakacaksın var ya.
Evet.
Lan sen ver ben yok.
<laughs>
<laughs> Lan sen çekme abi ya. Oğlum var ya.
Sen nereye gidiyorsun?
Sen geleceğim buraya, sen rahat olsana gel. Ne oldu demez, buradan gelmek zorunda.
<laughs>
Çekiyorsun değil mi? Çek beni de çek. Buraya ne gidiyorsun ya abi ya?
Evet, kızgın boğa. <laughs> Kızgın boğa. Oley. Doğru. <laughs> Evet, öpüşüp koklaşıp barışıyorlar evet sayın seyirciler.
Ya şu bebek.
Böyle mi barışıyorsunuz lan siz? <laughs>
Çekiyorsun değil mi? Çek lan şunu.
Beyler karşısı karakol biliyorsunuz değil mi?
Hadi Armandalı. Armandalı çekin. Araba gidiyor.
<laughs>
Haydi. Ver hadi. Hadi Armando hadi. Sana yeter lan yeter.
Yeter artık yeter. <laughs> Evet.
Ver biraz daha çekeceğim.
Karakolun karşısında <laughs> olan bitenler ve kahramanları Mehmet Kartaloğlu, Cem Doğan Özmen, yönetmen Bünyamin Yarar.
Vahşet. Tamam. Ne diyorsun? Geri yani.
Evet ve dinlenme aşamasında <laughs> mola.
Lan var ya lan bekle klibi çekeyim.
Dur kapatayım bunu.